Merhabalar, ben Mine Saraç Stroppa, e, doktor öğretim üyesi olarak mekatronik mühendisliğinde çalışıyorum. E, aynı zamanda mekatronik mühendisliğinin bölüm başkanlığını da yapıyorum şu an. E, kendimden bahsetmek gerekirse lisans eğitimimi iki bin on bir senesinde Yeditepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden aldım. E, daha sonra iki bin on üç senesinde mekatronik mühendisliğinde Sabancı Üniversitesi'nden yüksek lisansımı tamamladım. Bunu tamamladıktan sonra doktora çalışmalarım için İtalya'nın Pisa şehrinde Scuola Superiore Sant'Anna'da Perceptual Robotics üzerine çalışmalarıma başladım. Bu esnada beni altı ay boyunca İspanya'ya gönderdiler. İspanya'da Madrid şehrinde Universidad Rey Juan Carlos'ta altı ay boyunca sanal gerçeklik ve dokunmatik robotlar üzerine altı aylık bir araştırmacı olarak çalıştım. Daha sonra İtalya'ya geri döndükten sonra doktorumu tamamladım ve iki bin on dokuz senesinde Stanford Üniversitesi'nde doktor sonrası araştırmacı olarak çalışmalarıma başladım. Bu esnada doktorama gitmeden önce çeşitli Avrupa Birliği projelerinde çalıştım. Stanford Üniversitesi'nde de çalıştığım projeler Facebook Reality Labs ve Amerika'nın Savunma Bakanlığı tarafından fonlanmış projeler idi. iki bin yirmi bir senesinde ise Stanford Üniversitesi'ndeki çalışmalarımı tamamladıktan sonra Kadir Has Üniversitesi'ne gelerek doktor öğretim üyesi olarak çalışmalarıma başladım. iki bin yirmi bir senesinde Kadir Has Üniversitesi'ndeki görevime başladığım zaman araştırma projelerimi de buraya taşımış oldum. Ve şu anda burada oluşturmuş olduğum lisans ve yüksek lisans öğrencilerinden oluşan araştırma grubuyla iki farklı alandaki araştırmalarımı burada devam ettiriyorum. Bu alanlardan bir tanesi aslında sanal gerçeklik etkileşimleriyle ilgili. Elbette ki sanal gerçeklik dediğimiz zaman uçsuz bucaksız bir e, nehir ve yapılacak çok fazla şey var. Ama bizim e, kendi araştırma laboratuvarımızda birebir odaklandığımız birkaç tane uygulama alanı var. Bu uygulama alanlarından eğer örnek vermem gerekirse bunlardan bir tanesi e, el-göz koordinasyonunu geliştirmek için e, yaratmış olduğumuz bir yazılım diyebilirim. Bu yazılımda katılımcılara bir matris halinde farklı noktalar veriyoruz ve bu noktaları en kısa zamanda ve en doğru şekilde seçmelerini istiyoruz. Bu çok basit ve çok saçma bir görev gibi görünse bile aslında hem spor eğitiminde hem de kolunda ya da üst ekstremitesinde bir problem olan, bir fonksiyonel problem olan hastaların daha kolay rehabilite edebilmeleri için çok gerekli görevler. Ve biz sanal gerçeklik ortamında bunu tekrardan e, simüle ederek aslında onların hem daha keyifli zaman geçirebilmelerini bu sıkıcı görevler esnasında sağlamış oluyoruz. Hem de şu an araştırdığımız şeyler aslında biz bu etkileşimleri daha verimli hale getirebilirsek eğer onların bu görevler esnasında edindikleri el-göz koordinasyonunu daha e, hızlı bir şekilde ilerletmelerini sağlayabilir miyiz gibi soruları aslında e, araştırıyoruz. Bu e, bahsettiğim proje aslında TÜBİTAK bin bir tarafından üç sene boyunca e, fonlanmış olan bir proje. Bir diğer örnek vermem gerekirse de üç boyutlu ortamda kullanıcılardan birer çizim görevini gerçekleştirmelerini istiyoruz. Normalde bu çizimi yapmak çok daha üç boyutlu bir eskiz yapmak, üç boyutlu bir ortamda her ne kadar daha kolay olurmuş gibi bize gelse de aslında bu çizim görevlerini üç boyutlu bomboş bir ortamda yapmaktan çok da alışkın olmadığımız için belki de ortaya çıktı ki kullanıcılar bunu gerçekleştirmekte çok zorlanıyorlar. Bunun için biz ne yapıyoruz? Onlara birer kılavuz çizgilerini gösteriyoruz. Ama bu kılavuz çizgileri de kullanıcıların bilişsel olarak bu göreve verdikleri yükü aslında çok çok artırıyor. Kafalarını karıştırıyor ve kendilerini daha boğulmuş hissediyorlar. TÜBİTAK bin iki tarafından bir sene boyunca desteklenmiş olan bir diğer e, projeyle de bu e, hiç onlara görsel bir yardım sağlamamak veya sürekli olarak görsel yardım sağlamak arasında nasıl alternatif çözümler bulabiliriz'i e, inceledik. İki tane lisans öğrencisiyle birlikte. Tüm bunlar e, yaptığım araştırmaların sanal gerçeklik etkileşimi e, alanında yaptığım kısmıydı aslında. Her ne uygulamadan bahsediyor olursak olalım, bu sanal gerçeklik etkileşimlerinin genel olarak en büyük problemi aslında tüm bu etkileşimler esnasında bir yere dokunduğunuzu görmeniz ama aslında bizim gerçek hayatta edindiğimiz bu dokunma hissiyatının maalesef ki geri gelemiyor olması. Literatürde e, bu yapay dokunma duyusu farklı robotik cihazların el ve parmak uçlarına takılması sayesinde kullanıcılara tekrar geri verilebiliyor. Ama özellikle artırılmış gerçeklik sistemlerinin daha popüler hale gelmesiyle beraber biz istiyoruz ki kullanıcılar hem bu bilgisayar ortamında yaratılmış objelerle etkileşime girebilsinler ama istedikleri zaman da bu gerçek olan masaya ya da etraflarındaki gerçek objelere de dokunmaya devam edebilsinler. Bu dilemmayı çözebilmek için araştırma grubumla beraber aslında farklı robotik cihazları kullanıcıların farklı e, vücutlarındaki farklı bölgelere giyilebilmesi üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle robotik cihazlar tasarlayarak aslında kullanıcılara gene de bu sanal gerçeklik etkileşimleri esnasında dokundukları objenin mekanik özelliklerine ya da bir şeye dokunup dokunmadıklarına dair hissetmeleri gereken bilgiyi parmak uçlarından değil daha çok bilekleri üzerinden hissedebilmesini amaçlıyoruz.
Bu esnada elbette ki amacımız çok onları evet ben gerçekten çok gerçekçi bir etkileşimde bulundum hissiyatı yaratmaktansa ben galiba bir şeye dokundum ve bu dokunduğum şey çok yumuşak bir şey ya da çok sert bir şey hissiyatını verebilmek. E, bu bahsettiğim ikinci alandaki projede e, TÜBİTAK yirmi iki otuz iki tarafından üç sene boyunca fonlandı ve aslında beni Stanford Üniversitesi'nden buraya gelmemi sağlayan projede biraz bu proje oldu diyebilirim. En nihayetinde tüm bu projeleri anlattım. Elbette ki ben tek başıma çalışmıyorum. Bu projelerde e, beş farklı yüksek lisans öğrencisiyle beraber onlarca lisans öğrencisinin aktiviteleriyle beraber yayınlanıyor. Total olarak iki bin yirmi bir senesinde Kadir Has Üniversitesi'ne geldiğimden beri ondan fazla konferans makalesi, üçten fazla da dergi makalesi yayınladık. Hepsi de bu öğrencilerin emekleriyle beraber. iki bin yirmi beş itibariyle bu TÜBİTAK tarafından fonlanan projelerimin sonuna geliyoruz ama hep birlikte daha yeni projelerde yaratmak adına şu an tekrar çalışmalarımız devam ediyor.